Fenerbahçe Glasgow Rangers'ı nasıl eler? İlk maçta da görüldüğü gibi Rangers fizik gücü yüksek, geçiş hücumunu iyi oynayan ve defansın arkasına iyi sarkan bir takım. Fenerbahçe hem taktiksel hem de saha içi performans olarak rakibine karşılık veremedi ve ortaya üç birlik mağlubiyet çıktı. Peki rövanş maçında Fenerbahçe ne yapmalı? Rangers'ın hızlı geçiş yapan, defansın arkasına iyi sarkan bir takım olduğu düşünüldüğünde sahaya dinamik, dönen topları alabilecek bir kadro ile çıkılması gerekiyor. İsmail'in iyileştiği düşünüldüğünde orta sahada Fred, İsmail ve Szymański ile başlamak hem takımın dinamizmini arttıracak hem de oyun hakimiyeti kurmamızı sağlayacaktır. Her ne kadar savruk bir sezon geçirse de Osayi Samuel'in sağ kanatta olması da Fenerbahçe için bir artı olacak. Kostic, Szymański, Fred, İsmail ve Osayi'den oluşan dinamik hatla Rangers'ın geçiş yapması engellenebilir ve hücumda da hareketlilik artabilir. İlk maçta Fenerbahçe çok sayıda duran top kazandı. Fakat bir pozisyon hariç etkili olamadı. Duran toplarda Rangers'ın hata yapabileceğini ilk maçta da gördük. Bunun yanı sıra Dzeko'nun yaratacağı boşluklara En-Nesyri ve Szymański'nin atacağı koşularla gol pozisyonu bulabiliriz. İlk maçta kenar ortalarından pozisyonlara girmeyi başardık. Yine kenardan getirilecek toplarla gol pozisyonu yaratabiliriz. Özetle Rangers'ı eleyebilmek için özellikle orta sahada boşluk vermemek ve geçiş hücumlarını durdurmak gerekiyor. Eğer Fenerbahçe bunu başarırsa doğru oyunla rakibini hataya zorlayabilir ve turu geçmeyi başarabilir.